Elektrikli araçlar gerçekten tehlikeli mi? Elektrikli araçlar patlar mı? Bir elektrikli araç yanarsa nasıl söndürülür?
İmdat! Araba yanıyor! Çabuk olun lütfen, yardım edin!
Elektrikli araçlar kaza yaptığında elektrik çarpması riski var mıdır? Elektrikli araç yangını neden söndürülmesi zor bir yangın türüdür? Böyle bir yangın tekrar alevlenebilir mi? Nasıl önlem alınır? Kurtarma ekipleri ve itfaiyeciler elektrikli araç yangınlarında neye dikkat etmelidir? Suda kalan bir elektrikli araç tehlikeli midir? Şarj olurken elektrikli araç yanabilir mi? Şarj istasyonlarında ne tür güvenlik önlemleri alınmalı? Tüm bu soruların ve çok daha fazlasının yanıtını birazdan paylaşacağız. Güvenli Bakış'a hoş geldiniz. Eğer hala abone olmadıysanız bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Sessiz ama güçlü bir dönüşüm yaşıyoruz. Elektrikli araçlar artık yolların yeni gerçeği. Çevre dostu, yenilikçi, etkileyici. Ama bu teknolojinin bir de görünmeyen tehlikeleri var. Yüksek voltaj sistemleri, lityum iyon bataryalar ve yoğun enerji yapıları. Doğru yönetilmezse bir anda tehlikeye dönüşebilir. Peki elektrikli araçlarla çalışırken bizi bekleyen riskler nelerdir? Hangi durumlarda müdahale edilmeli, hangilerinde uzak durulmalı? Ve en önemlisi bu yeni dönemde iş güvenliğini nasıl sağlamalıyız?
Elektrikli araç nedir? Elektrikli araç, içinde içten yanmalı motor, benzin veya dizel bulunmayan, onun yerine elektrik motoru ve batarya sistemi bulunan bir ulaşım aracıdır. Bu araçlarda enerji kaynağı lityum iyon bataryalardır. Motor bu bataryalardan aldığı elektriği hareket enerjisine dönüştürür. Elektrikli araçların temel bileşenleri. 1. Batarya paketi. Aracın yakıt deposu gibidir. Elektrik enerjisini depolar. 2. Elektrik motoru. Elektriği mekanik enerjiye çevirir, tekerlekleri döndürür. 3. Kontrol ünitesi, inverter. Bataryadan gelen doğru akımı motora uygun alternatif akıma dönüştürür. 4. Şarj portu. Aracın elektriğe bağlandığı yerdir.
5. Rejeneratif fren sistemi. Araç yavaşlarken ortaya çıkan enerjiyi geri kazanır ve bataryaya geri yükler.
Elektrikli araçlar gerçekten tehlikeli mi? Elektrikli araçlar doğru tasarlandığında ve uygun şekilde kullanıldığında benzinli araçlardan daha güvenli kabul edilir. En büyük fark motorun yerini alan yüksek voltajlı batarya sistemidir. Bu sistem doğru izole edilmez veya hasar görürse elektrik çarpması ya da termal kaçak riski doğar. Ancak üreticiler bu riskleri önlemek için çok katmanlı güvenlik sistemleri kullanır. Elektrikli araçlar patlar mı? Neden patlar? Elektrikli araçlar benzinli araçlar gibi patlamaz. Ancak batarya hücreleri aşırı ısınır veya hasar görürse termal kaçak dediğimiz bir süreç başlar. Bu durumda hücre içindeki yanıcı elektrolit gazları açığa çıkar ve şiddetli bir alevlenme veya patlama benzeri etki görülebilir. Bir elektrikli araç yanarsa nasıl söndürülür? Bu tür yangınlar çok yüksek sıcaklıkta ve uzun süreli olur. Geleneksel yöntemlerle kolay söndürülemez. En etkili yöntem bol suyla soğutmadır. Bataryanın iç ısısını düşürmek için sürekli ve yoğun su uygulaması gerekebilir. Köpük, kuru kimyevi toz ve karbondioksit genellikle etkisizdir. Elektrikli araç yangınlarında su kullanılır mı? Evet. Ancak doğru şekilde olursa kullanılabilir. Elektrik akımı tehlikesi varsa müdahale öncesi aracın enerjisi kesilmelidir. Sonrasında uzaktan geniş açılı bir püskürtme yöntemiyle batarya soğutulur. Yangın tamamen söndürülse bile batarya içinde yeniden tutuşma riski bulunduğundan araç gözetim altında tutulmalıdır. Batarya patlaması nasıl gerçekleşir? Hangi koşullarda olur? Eğer bir fiziksel hasar, kaza, darbe meydana gelirse, aşırı şarj veya kısa devre meydana gelirse, yüksek sıcaklıkta çalıştırma meydana gelirse, üretim hatası veya izolasyon arızası gibi durumlarda batarya hücrelerinde gaz basıncı artar ve patlama benzeri bir olay yaşanabilir. Elektrikli araçlar kaza yaptığında elektrik çarpması riski var mıdır? Evet, yüksek voltajlı sistemler 300-800 volt aralığındadır. Bu durumdan dolayı ciddi risk olabilir. Ancak bu sistemler çarpışma anında otomatik olarak devreden çıkan sensörlerle korunur. Yani aracın içindeki kullanıcı için risk çok düşüktür. Ancak ilk yardım ve kurtarma ekipleri için yüksek dikkat gerekmektedir.
Bu araçlarda kısa devre veya ark oluşma ihtimali nedir? Kaza, su teması veya izolasyon hatası durumunda yüksek akımlı kısa devre oluşabilir. Bu da ark şeklinde görülebilir. Araç devre kesicileri bu durumu milisaniyeler içinde algılayıp sistemi kapatır. Batarya delinirse ne olur? Alev alır mı? Evet, batarya modülleri delinirse içerisine oksijen girişi başlar ve oksijen içindeki ağır metallerle temas edip yanmaya neden olabilir. Bu nedenle bataryalar çelik veya alüminyum zırh plakalarla korunur. Elektrikli araç yangını neden söndürülmesi zor bir yangın türü?
Çünkü batarya hücrelerinin içinde kendi oksijeni ve yanıcı maddesi var. Bu yüzden hava kesilse bile yanmaya devam eder. Ayrıca ısı bir hücreden diğerine geçerek zincirleme yanma yaratır. Batarya yangınları konusunda Avustralya merkezli Electric Vehicle Fire Safe'in yaptığı araştırmaya göre 2010 ile 2024 yılları arasında tüm dünyada batarya kaynaklı elektrikli araç yangını sayısının sadece 511 olduğu belirlenmiştir. Bu veri bize dünyadaki elektrikli araç sayısıyla kıyasladığımızda çok abartılacak seviyede olmadığını gösteriyor. Böyle bir yangın tekrar alevlenebilir mi ve nasıl önlem alınır? Evet, soğutma tamamlanmazsa batarya iç ısısı tekrar artar ve saatler sonra yeniden alevlenebilir. Bu yüzden araç yangından sonra genellikle su tankında soğutmaya alınır veya izolasyonlu bir alanda bekletilir. Kurtarma ekipleri ve itfaiyeciler nelere dikkat etmeli? Aracın yüksek voltaj etiketi ve kesme noktalarını iyi bilmeli. Metal kesme işlemi yapmadan önce enerji kesilmeli. Su tahliyesi olan zeminlerde çalışılmalı. Araç söndürüldükten sonra yeniden tutuşma riskine karşı araç izlenmeli. Suda kalan bir elektrikli araç tehlikeli midir? Genellikle hayır. Batarya modülleri tamamen izole edilmiştir. Ancak uzun süreli su teması veya bataryanın hasar alması durumunda elektrik kaçağı riski de artabilir. Şarj olurken elektrikli araç yanabilir mi? Nadiren de olsa şarj istasyonu arızası, düşük kaliteli kablo veya aşırı ısınma sonucu yangın çıkabilir. Bu yüzden sertifikalı şarj cihazı kullanılmalı. Aracın şarj sırasında aşırı ısınması takip edilmeli. Garajda şarj ediliyorsa yangın algılama sistemi bulunmalı. Eğer uzatma kablosu kullanılıyorsa kablonun tamamı açılmalıdır.
Şarj istasyonlarında hangi güvenlik önlemleri alınmalı? Kaçak akım koruma rölesi, acil durdurma butonu, ısı ve duman dedektörü, periyodik bakım, yangın anında otomatik enerji kesici sistem. Acil durumlarda yapılması gerekenler: aracı güvenli alana çekin. Kontağı kapatın. Şarj kablosunu çekmeden önce şarjı durdurun. Acil durum servislerini bilgilendirin. Araca çıplak elle dokunmayın. Batarya bölgesine yaklaşmayın. Yangın varsa bol suyla soğut ama batarya kapağını açmayın. Servis atölye bakımı. Burada kritik nokta elektrikli araçta enerjinin kesilmesi güvenli anlamına gelmez. Batarya modülleri içinde rezidüel enerji yani artık enerji olabilir. Araçta bulunan servis konnektörü veya tapası sökülerek mutlaka kilitleme, etiketleme uygulaması yapılmalı. Aracı başkası tarafından çalıştırılması engellenmelidir. Bir elektrikli araca müdahale edecek servis çalışanı öncelikle bu konuda mutlaka eğitim almış olmalı ve araca müdahale öncesi 3 farklı koruyucu eldiveni giydikten sonra araca müdahale etmelidir. Birinci olarak bez eldiven olası el terlemesine karşı, ikinci olarak elektrik akımı dayanımı olan 1000 volt yalıtkan eldiven, üçüncü olarak ise sıcak veya olası alevle erime oluşmaması için yanmaz deri eldiven kullanılmalıdır. Elektrikli araçlarda sağlık riskleri. Yüksek voltaj kaynaklı sağlık riskleri. Elektrikli araçlarda bataryalar genellikle 400 volt 800 DC aralığındadır. DC elektrik çarpması kalpte fibrilasyon riskini arttırır. Ark flaşı ciddi ikinci ve üçüncü derece yanıklara yol açabilir. Yüksek voltaj alanına yanlış müdahale ölüm riski yüksektir. Burada görünmeyen tehlike elektrikle temas etmeden ark atlayabilir. Termal kaçak sonuçları. Batarya iç hücre hasarında kimyasal reaksiyon zinciri başlar ve ısı yükselir. Bu süreçte çıkan gazlar hidroflorik asit, karbon monoksit, organik solvent gazları olabilir. Özellikle hidroflorik asit çok tehlikelidir. Çok düşük dozlarda bile dokularda yakıcı, akciğerde ciddi hasar bırakabilir. Elektrikli araç yangın dumanı insan için fosil yakıtlı araçtan çok daha toksiktir. Elektromanyetik alan maruziyetleri. Elektrikli motor, inverter, şarj devreleri yüksek frekanslı elektromanyetik alan oluşturur. Uzun süreli maruziyet özellikle servis ve bakım teknisyenleri için değerlendirilmelidir. Kalp pili kullananlar için özel kısıtlamalar önerilir. Elektromanyetik alan seviyesi kullanım durumuna bağlı olarak değişir. Bu konu şu an dünyada hala araştırma aşamasındadır. Kimyasal maruziyet. Batarya paketleri hasar aldığında lityum elektrolit çözeltileri ve solventler dışarı çıkabilir. Bu maddelerin etkileri deride kimyasal yanık, solunum iritasyonu, gözde kornea hasarı oluşturabilir. Bu nedenle kişisel koruyucu donanım olarak nitril eldiven ve kimyasal koruyucu gözlük mutlaka kullanılmalıdır. Psikolojik bilişsel risk. Yeni teknoloji, görünmez risk, bilinmezlik çalışanlarda kaygı ve stres üretebilir. Özellikle servis çalışanlarında ben bir kabloya yanlış dokunursam ölür müyüm düşüncesi yoğun olarak karşımıza çıkabilir. Bu durum dikkat dağınıklığı, kaza ihtimali artışı gibi olaylara neden olabilir. Elektrikli araç şarj istasyonları. 2 Nisan 2022 tarihli ve 31.797 sayılı resmi gazetede yayınlanan şarj hizmeti yönetmeliğine göre kurulur ve işletilir. Sitelerde, AVM'lerde ve diğer toplumsal alanlarda şarj istasyonlarının yangın güvenliği bakımından yasal şartları Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikte belirtilmiştir. Ancak bununla ilgili kısa zamanda yönetmelik değişikliği sonucunda bu olaylar netleşecektir. Bu değişiklikle ilgili taslak metni incelediğimizde madde 64 ve 5. fıkrasına göre şarj istasyonlarının nereye konumlandırılması gerektiği, şarj istasyonu etrafındaki bazı mesafeler ve etraftaki yangına dayanım kriterleri, erken uyarı sistemleri ile şarj istasyonunun olduğu yerdeki yangın dolap ve tesisatlarının özellikleri detaylandırılacaktır.
Sessiz motorlar, akıllı sistemler, güçlü bataryalar. Her şey değişiyor ama bir şey sabit kalmalı. O da insanın güvenliği. Çünkü teknoloji ilerler, riskler değişir ama güvenli kalmak her zaman bizim sorumluluğumuzdur. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Güvenli bakın, güvenli bakışta kalın.
Merhaba arkadaşlar. Harika görünüyor.
Güvenli yolculuklar.